Evet, selamünaleyküm. Bugünkü orman kebabımız bol etli orman kebabımız. Görüyorsunuz. 250 kişilik bu yemek. 250 kişilik. Koskocaman bir tencere. Bugün çok misafirimiz var. Ve şekilde gördüğünüz gibi orman kebabını. İçinde 30 kilo et var bunun. Böyle kocaman tencere. Büyüklüğünü size gösteremiyorum. Görüyorsunuz. Tam 250 kişilik orman kebabı. Bol etli. Şimdiden yiyecek olanlara afiyet olsun diyoruz. Yanında da bunun çok güzel nohutlu pilav, tereyağlı nohutlu pilav yapıyorum. Çorbamız var, tatlımız var bu akşam. Bu yemeğin sahibi bugün Zihni Ademoğlu arkadaşımız ve Yavuz kardeşimiz. İki arkadaşımızın yemeği. Allah hayırlarını kabul etsin. Bu yemeği dualarla yapıyoruz inşallah. Görüyorsunuz, şekilde görüldüğü gibi.